Almanca'da.
Evet, buradan şimdi Sirkeci Garı'na dönüyoruz. İki kilometre bir yol.
Hatıralar bende ağlar. Neredesin ay yüzlüm? Karakollar mı kuruldu? Kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün de akşam oldu. Neredesin ay yüzlüm? Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşlar dolar. Hatıralar bende ağlar. Neredesin ay yüzlüm? Karakollar mı kuruldu? Kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün de akşam oldu. Neredesin ay yüzlüm?
Evet dostlar, hızlı bir İstanbul tarihi yarımada turu yaptık. Şimdi dönüş yoluna koyuluyoruz. Sirkeci Garı'na ineceğim yürüyerek. Yaklaşık bir, bir kilometre var yok. Oradan Söğütlü Çeşme'ye, oradan da hızlı trene binip Ankara'ya gece on iki gibi falan alırım zannedersem. Hızlı bir tur oldu, yorucu bir tur oldu. Sabah dört buçuktan beri ayaktayım. E, toplu taşıma kullanmak istemedim mecbur olduğum yerler dışında. E, ama sizlere de tavsiye ederim. Yani Aya Sofia Topkapı,
Bana buz gibi soğuktu.
ee, Aya Sofya, Topkapı, Sultanahmet, Yerebatan, Kapalı Çarşı, Mısır Çarşısı, yani bunlar iki günde bile zor gezilebilecek yerler. <clears throat> O nedenle yani yürümeye dayanıklıysanız ama yürümeden de dolaşılabilecek bir rota değil. Yani bu tarih olaylarına ilgi duyuyorsanız ee, böyle bir şey yapın. Duymuyorsanız zaten size eziyet gelir.
Tenhada can cananı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Bir gizli gizli
Hani bendeydim, neden bırakıp gittin? Hani senin için biridim.